Belge ve bellekle devam ediyoruz arkadaşlar Eidos 7'de. Yalnız bu belge ve belleğe ulaşabilmek için unutulmuşluk görevini yapmış olmanız ya da yapıyor olmanız gerekiyor. Ama yapmış olmanız gerekiyor. Çünkü yan görev alacağız bir tane de. Unutulmuşluk. Bu göreve başladığınızda, tamamladığınızda burada birikmiş sular çekiliyor. Gördüğünüz üzere hiç su kalmadı. Bu alandayız. Trenle geldikten sonraki burayı hatırlıyorsunuzdur. Buradan soldan aşağı devam ediyoruz. Tekrar aşağı. Bu kısma geldiğinizde bir kat aşağı yok. Evet, bir kat aşağı indiğinizde burada likör yazan kapının önünde bu arkadaş bekliyor. Bununla konuştuğunuzda yan görevi alıyorsunuz.
What are you doing here?
I came here to look for my partners. I'm not seeing my partners.
Partners.
A while back, I was part of a trio. We all used to scavenge around Eidos. One day, mixed in with some random junk we came across, we found a clue about We got our hands on some dive suits and swam our way there. The place was brimming with treasure. I remember how beautiful it, but then, bad luck, the others started having trouble.
Bellek ve belge için olduğu için hızlıca geçiyorum.
I only...
And your partners.
Yes. Every night I was plagued by horrible... Angel, please.
All right. I'll let you...
Kabusun sonu. Bundan görevi aldınız mı bir kat aşağı devam ediyorsunuz. Burada elemanlar var. Onları indirirsiniz. Aşağı devam ediyorsunuz. Bir kat aşağı inince burada bir ipimiz mevcut. İple bir kat daha aşağı iniyoruz. En aşağı hatta. Buraya indiğinizde sağ tarafta burada bir alan var. Katapoe diye bir şey yazıyor. <laughs> Rusça galiba. Bunu açtığınızda
It's the corpse of a scavenger. Actually, wait. There are two of them.
iki tane var.
Seems like they were stuck here a long time.
Yes, they swam here and then found themselves stranded. Eve, I found a journal.
Hayatta kalma günlüğü. Bu burada. Hemen burada 3 bellek ama bunlar şeyden sayılmıyor. Gene de ekleyeceğim. Veri bankasında Yani bu bellekler kısmına atmıyor onları. Eidos 7 zaten tamamlandı. Ek olarak görev icabı bu iki belleği de alıyorsunuz arkadaşlar.
That's as Baron said. He and his partners dove to find treasure underwater.
Lokasyonları burada bu şekilde.
It looks like their dive suits malfunctioned, so they waited here to be rescued.
Bu da Eidos'taki son bellekler arkadaşlar.
But Baron left thinking they were already dead.
Videoyu izlediyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim.
Should we keep this a secret?
İyi seyirler. Hoşça kalın.
I'm not.
İki belgeyle daha devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız bu da yan görevle saklanan sırlar yan görevi, tamamını buraya nasıl geldiğinizi görevi inceleyerek bulabilirsiniz. Güneş Kulesi'nin önündeyiz. Burada 4 tane şey var ama şu ve şu belge olarak geçiyor. Kule arkamda. Buradan düz gittiğinizde solda birinci belge, haritada buradaki araştırma günlüğü. Sağa dönüp düz devam ettiğinizde ki elemanlar var, onları indirirsiniz. Bu kısımdaki bu da ikinci belge. Belgeleri bu şekilde alabilirsiniz. Devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çorak topraklardayız. Haritada buradayım. Yalnız bu belgeyi alabilmeniz için çalınmış hazine görevini yapmış olmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu belgeye ulaşamıyorsunuz. Haritada bu kısma geldiğinizde burası zaten hurdalık alan. Buraya villa diyorlar. Şöyle top olan yer kafasında. Buradan yukarı devam ediyoruz. Belge burada. Görevden sonra bu belgeyi göreceğiz bakalım. Yok, Ari'nin günlüğü. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Burada bir konuşma daha var. İçinden belge çıkarsa onu da eklerim. Yoksa devam edelim. Belgeyle devam ediyoruz. Buradan dış omurga aldık. Yukarılarda falan bir şey yok. Bu nano element var. Onu alabilirsiniz. Buradan geriye. Düz devam ediyoruz. İlk buradan almıştık. İkinci solda şurada masanın üstünde duruyor. Bastım mı? Heh. Oyuk.
Devam edelim. En son belgemizi buradan almıştık. Bir diğer belge için devam ediyoruz. Bu tarafa bir konuşma yapıyor Adam. Sol tarafta belgemiz mevcut. Şu neymiş? Altın. Solda burada belgemiz var. Z'nin günlüğü. Devam. Geri dönüyorsunuz. Bellek için en arkaya gidiyorsunuz. Kutu şifreli olduğu için en son açacağım. Bellek burada. Suzan'ın uyarısı. Burada bir kutumuz var. Bir belgemiz de burada var. C'nin notu. Hepsi yalan. Sonra buradaki şifreli kutumuzu açalım. Gelirken aldığımız şifreyi burada kullanıyoruz arkadaşlar. Üçgen BKB üçgen BKB şu B. Yanlış mı yazdım? Tüh. İpucu dememek için üçgen B K B buymuş. Gene yanlış yapmayayım. Devam edelim. Günlükle devam ediyoruz arkadaşlar. Bizdeki son günlük. Veri bankası, belgeler, günlük. Kaçıncı bu? 3, 6, 7. günlük. Bunu yapabilmeniz için kardeşimi arıyorum görevini yapmanız lazım. Kanalımızda mevcut. Onu yaptıktan sonra size bir şifre veriyor. O şifreyle Zion'daki burada lokasyonu burası. Burada bir oda var. O şifreyle bunu açabiliyorsunuz. A, A tekrar ediyormuş. Güzel. Kardeşimi arıyorum yan görevinden sonra şifreyi alıp burayı açmanız gerekiyor. Burada kutumuz mevcut. Bilgisayarda da günlük olması gerekiyor. Heera'nın günlüğü.
Böylelikle son günlüğü de burada bulabilirsiniz. Hepsini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Find this in the first place?
Belgeyle devam ediyoruz arkadaşlar.
This voice brought him all the way here.
Ama bu belgeyi almak için de tekrar ışık olsun yan görevini yapıyor olmanız lazım.
Whose voice could it have been?
Aksi takdirde belgeye ulaşamazsınız. Haritada bu noktadayız. Haritanın üstte sol tarafında gösterecek olursam tam bu noktada bir uzay gemisi gibi bir şey var. Kapsül var. Kapsülün hemen yanında duruyor. Belgeye bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Whoever it was, they must have been pretty easy on the eyes.
It says he went to Abyss Lavoie.
Onu gördüm. Günlük olarak geçiyor bu da. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Devam edelim.
I'll track him down.
Belge ve bellekle devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı kayıtta iki farklı kayda da yerleştiririm. Çünkü git gel uzun sürüyor. Haritada bu noktadayız. En sol tarafındayız. Ama gideceğimiz nokta burası. Bu lejyon kampının bulunduğu yer kapının dışında hemen. Ama kapı içeriden açılıyor. Nasıl gidildiğini sorarsanız da buradan şu tünelin içine atlayacağız. Hızlı tünel. Böyle bir tünel. Adam konuşmaya başlıyor zaten burada. İçine atladığınızda zaten öteki taraftan sizi çıkartacak. Kontrol biraz zor diyecektim. Tabelayı unuttum. En olmadık yerde çarpıyoruz. Sıyrılır dedim belki. Tünelin ucundan çıktıktan sonra suya düşüyorsunuz. Şöyle sola döndüğünüzde aşağı baktığınızda silahı çıkartamıyorum. Dal deyip sola dönüp aşağı baktığınızda dal dediğinizde arkadaş şurada belgemiz. Orka Havacılık ve Uzay Şirketi Hipertüp Sistemi. Bu belge. Bellek için yukarı çıkıyoruz.
Tam karşıdan, şuraya çıkınca göstereceğim. Atladığımız yerin tam karşısından o dediğim kapıya doğru devam edeceğiz. Yani bu tünelden atlayıp buradan çıktık tünelin içinden. Bu kapıya doğru devam edeceğiz. Yolda da iki tane belleğimiz var. Biri bu yatıyor burada. Yükselenin anlamsız sözleri. Biri de ileride tam buranın çıkışında şurada ip var. İpin hemen altında burada. Korganın feryadı. Diğer bu boşlar yan görevlerle alınıyor büyük olasılık. Çünkü göremedim hiçbir yerde. Onları da yan görevlere bir bakarım. Onları da eklerim arkadaşlar. Devam edelim. Bellek ve belgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bellek ve belge için tekrar ışık olsun görevini yapıyor olmanız gerekiyor. Aksi takdirde buraya gelseniz de ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ışık olsun görevi haritada bu noktada ama biz buradan yukarı çıkmamız lazım. O metro şeyin gibi, trenin gibi üstüne, yani tren gibi şeyin üstüne çıkmamız gerekiyor. O yüzden bu taraftan başlayıp gidebilirsiniz. Diğer taraflardan çıkış yok arkadaşlar. İlk burada bastığınızda belleği veriyor. Arada konuşmalar olacak.
This person.
It's hard to imagine someone in their right mind saying that. It's all mumbo jumbo.
Wait. This...
Bellek bu şekilde. Burada peşine de hemen bir şey hissettim dediği şey belge.
Doesn't your airborne squad use this record?
You're right. Let me... This is no good. The data's...
Yeah. Well, I guess this is it.
Okay.
Hasarlı miras. Bu da günlük olarak bu şekilde belgeyle koyalım. İki kayda birden. Bir sonrakiyle devam edelim. Kampımızdayız. Bir sonraki hemen burada şu karşıda solda belgemiz yer alıyor. Küre ana ölsün. Çok net.
Bir sonraki de drone yükseltme. Bunu geri çekiyorsunuz. Yukarıya. En dibe kadar çekin. Bırakın. Sonra zıplayarak üstüne çıkın. Buradan bir daha üste yükseltme modülü burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Bellekle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada Zion'dayız. Bu belleği alabilmek için görevlerde kayıp cihaz görevini ilan tahtasından almış olmanız gerekiyor. Aldıktan sonra çorak topraklara giden yol üzerinde şuradaki suyun içinde bulabilirsiniz. Bellek mi belge mi? Belge galiba. Yanlış söylemiş olabilirim.
Is this it? It was submerged. I should check it out. What is this? The
Yükselemedim. Veri bankası belgeymiş arkadaşlar. Bellek yanlış söyledim. Günlük. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.